Buralara park yasak. Buralar şeyin park etme kartın olması lazım. Apartmanlara özel parklar.
Evet, bölgedeki en değişik ev ama. Zaten hiç alakası yok. Bunu renove etmişler ya da sıfırdan mı yapmışlar acaba?
Sıfırdan yapmışlar.
Enteresan. Çok güzel spor oldu. Pazar pazar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Abone olmadıysak haydi hemen şimdi abone olalım.
Herkese merhabalar. Welcome to our Travel Experience channel. Today we are as guests because Genco and Ioanna will show us some new places which we could not reach in summer. That's why please follow us in Instagram, please subscribe to our channel and you will see a lot of other episodes. And in this episode you can ask us in comments how to get there, but we will try to explain all details, right?
Evet, bu sefer gerçekten misafiriz. Selam Genco.
Artık misafir değil, buralısınız.
<laughs> Hoş bulduk.
Tekrar hoş geldiniz. Atina'nın en yüksek tepesi olan Lycabettus yani Kurtlar Tepesi'ne çıkacağız birazdan.
Kurt görecek miyiz?
İki kurt eskiden görebilirmişiz sanırım.
Öyle mi? Okey.
İki ya da üç farklı yolu var aslında. Biz en kolay yöntem olan, Türkçe yazıyor zaten, teleferik yani finikülerle çıkacağız. Yaklaşık 2-3 dakikalık bir yol olacak. 300 metre yukarıda görüşürüz.
It's a viewpoint, it's a chapel, it's nice to go, nice experience, and let's go.
O zaman gidelim haydi.
Gidelim.
Gidiş dönüş 20 euro. Buradan otomattan böyle alınıyor. Buraya kartını gösteriyorsun. Evet, 10 euro. Buradan alıyorsun. Herhangi bir gişe işlemine de gerek yok. Haydi. Bunu bir yere okutmuyoruz galiba. Böyle aldık.
Aynen öyle.
Böyle gidiyoruz. Bizim bildiğimiz Karaköy'deki finikler.
1888 yılından beri.
Bu arada Metaksa konyak anlamına geliyormuş. Böyle bir araç. Biz hala çıkıyoruz. Bitmiyordu. Nereye geldik Genco?
Valla 300 metre sonra zirveye ulaştık gibi, bakalım göreceğiz.
<laughs> Hadi yürü devam.
Teleferik iyi oldu.
<laughs> Şurası çok garip geldi bana bir anda görünce. Çünkü hiç deniz görmedim ya bu taraftan.
Ben sana tek tek anlatayım. Bütün Atina gözüküyor buradan.
Oha, çok iyi. Aa bak, şurası olimpiyat alanı değil mi?
Evet, Kalomarmara orası.
Evet Genco, anlat bakalım neredeyiz?
Selamlar. Artık 300 metre yukarıda Lycabettus yani Kurtlar Tepesi'ndeyiz. Atina'nın en yüksek noktasındayız şu anda, Atina merkezi.
Şimdi şöyle göstereceğim. Genco da anlatacak. Böyle bu taraftan başlayalım.
Tam karşıda aslında en yüksek nokta diye bilinen Akropol'i görüyoruz ama Akropoli'den daha yüksek bir noktadayız. Akropoli'nin tam arkasında deniz gördüğümüz yer Pire'nin başlangıcı. Buradan tüm şehri görebiliyoruz aslında. Tam o aşağıdaki sarı bina Parlamento yani Sintagma Meydanı. Yanında görmüş olduğumuz orman olan yer.
O park dediğin yer.
Evet, Kraliyet Bahçesi, eski kralın bahçesi olarak şu anda halka açık National Park olarak geçiyor. Etniki Kitro. Hemen yanında Kalimarmaro Panathinaikos Stadyumu, ilk olimpiyatların yapıldığı yer ve arka tarafta da Glifada, Vula, Vulagmeni, oraya kadar gidiyoruz.
Yani şu denizin en uzak olduğu nokta şu anda Glifada dediğimiz alan.
Evet, burası da Atina'nın dağı, Imitos diye geçiyor ismi.
Çok enteresan. Yani mimari hemen hemen her yerde korunmuş. Çok bazı yerlerde yüksek bina görüyorum. Herhalde onlar da devlet binası falan.
Burada şöyle bir kural vardı. 27 metre kuralı vardı belli bir tarihten itibaren. Öncelik olarak Akropoli'nin hizasında herhangi bir bina yapılamaz zaten. Maksimum 27 metreye kadar izin veriyorlardı ama bu kural biraz değişti. Bu kuraldan önce yapılan birkaç yer var. Sonrasında yapılan yer var ama yine baktığın zaman belli bir yükseklik korunmuş durumda. Şu anda çok yüksek gökdelenler, çok yüksek binalar yok.
Renk olarak da mı? Yani renk olarak neden ağırlıklı beyaz? Hava sıcaklığından vesaireden kaynaklı durumlar mı? O da mı kural gibi?
Aslında şu anda beyaz görüyoruz ama sarı, beyaz tonları diğerleri de var.
Ha,
Beyaz seçilmesinin en büyük nedeni sıcak.
sıcaktan dolayı.
Temmuz, Ağustos'ta yaklaşık 40-42 derece sıcak olduğunda sıcaktan dolayı daha rahat kullanılması ve temiz gözükmesi için beyaz kullanılmış.
Peki buraya geldiğimizde neler yapabiliyoruz? Ne yapıyoruz?
Buraya geldiğimizde neler yapabiliriz? Öncelikle arkamızdaki görmüş olduğun Şapel diye geçiyor.
Kilise var. Ha, şapel.
Kilisaki küçük kiliseyi ziyaret edebilirsiniz. Onun dışında güzel fotoğraf ve manzara çekiminin dışında hemen arkada bir tane, aşağıda da iki tane olmak üzere bir kafe ve iki tane restoran var. Tabii buradaki fiyatları hemen soracak olursak çok yüksek fiyatlar mı?
Göstereceğiz.
Normalin bir tık üstü diyebilirim ama K Giril dediğimiz bir yer var. Orada oldukça ekonomik olarak yemek yenebilir.
Buraya geldiğinde de bir şeyler yiyip içmeye değer bence. Ortam böyle. Süper. O zaman geçelim ufaktan.
Geçelim. Buranın neden isminin Lycabettus olduğunu anlatayım. Lycabettus Kurtlar Tepesi demek. Eskiden burada kurtların yaşadığına inanılıyormuş. Mitolojide ise Atina'nın Akropol'i yaparken buradan geçerken bir kireç taşı düşündüğü ve o düşünmüş olduğu kireç taşından da Lycabettus'un yapıldığına inanılıyor.
Burası oluşmuş.
Bu da mitolojik olarak anlatımı. En üst parçada dediğimiz gibi Aya Yorgi, Ayos Yorgos, Çapel, Kilisaki, kilise, küçük bir kilise var.
Benim söylediğim şu ya da şu bina olabilir. Hepsinin içinde böyle yükselmiş.
Senin söylemiş olduğun şu bina.
Ha evet, bak o.
Onlar bu kuraldan önce ya da belli başlı zamanlarda yapılmış eski Binalar. Ama baktığın zaman şunu görebilirsin.
Şurası
Bütün sokaklar paralel ve dik.
evet birbirini kesiyor.
Yani yamuk yumuk sokak çok fazla yok.
Bir kesiyor.
Zaten baktığın zaman hepsinin paralel olduğunu görebiliyorsun.
Ana arterleri anlayabiliyorsun doğrudan. Şurası şu alan ne?
Evet, o şekilde bir yerleşim yapılmış.
Orası da böyle kalmış. Mezarlık gibi.
Orası mı?
Hı. Ya da antik bir alan galiba.
Hayır hayır, orası farklı bir tepe.
Şurada bir tepe daha var. Neydi ismi?
Parthenos Tepesi olarak geçiyoruz.
Parthenos. Böyle enteresan ama bak şurada bir tepe var. Böyle yeşil yeşil. Oralarda böyle ufak tefek tepeler var. Ondan sonra ve oralar hep yeşil.
Evet, eski yerleri, tepeleri ve eski agora dediğimiz noktaları aslında çok fazla yerleşim ve herhangi bir şekilde evet değişiklik yapmadan korumuşlar.
Bir şekilde korumuşlar.
Doğal park olarak ve ücretsiz olarak gezebileceğin noktalar şeklinde.
Ama ülke bayağı, yani şehir daha doğrusu kuzeye doğru bayağı bir açılmış, dağlara dolmuş.
Evet, aslında insanlar sadece Atina'yı Monastiraki, Sintagma, Ermu, belki aşağısı Glifada, Palya Falero olarak biliyorlar ama aslında şehrin bir de burada bilinmeyen, turistlerin çok fazla gitmediği arka yönü var.
Çok büyük, yani küçük de bir şehir değil yani merkezin dışında çok fazla yerleşim alanı var.
Evet, aslında bu görmüş olduğun bütün yerleşimler Atina. Ta ki şu ileride görmüş olduğun petrol rafinesinin olduğu yeri, Haydari diye geçen bir semt.
Rafineri var galiba orada, petrol rafineri.
Haydari'nin arkası artık Atina'nın dışına çıkıyorsun. Oradan Lefkada ve diğer adalara gidebileceğin diğer noktaya geçebiliyorsun.
Acıktık Sveta, hadi gidelim. K Grill.
Ha bak burada menü.
14 olmuş.
Evet, uzunca bir süre 13'tü ama çok büyük bir fark yok.
Musakka, salata,
Tavuk ya da musakka, cacıklı, özel salata ve glass of wine.
glass of wine. O zaman oturalım bir yerde, şundan gömelim abi. Musakkalar bunlar. Mekanın içinde de manzara var. Ama oturacak yer yok.
Şurası var sadece.
Sıkıntı yok abi, otururuz bir yere. Bak orası boş aslında da.
Geçelim, temizlerler ya da burası. Nasıl isterseniz.
Burası da olur.
Okey, rahat rahat oturalım burada.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz. Güzel bir bölüm oldu. Thank you so much.
You're welcome.
Her zaman bekleriz.
Vallahi güzel gezdik. Karnımızı da doyurduk. Bu bölümü bitirelim Sveta.
Yes, and thank you that we did not go by foot to the top.
<laughs>
That we
This is the best
It would
could use teleferik.
one, huh?
not be that easy. But walking, it's an option.
Yes, 10 euro. Yes, yes, sure. But if you are much sports people, you can go by foot, no problem. Or you can pay 10 euro per person round trip to use teleferik.
O zaman bir sonraki bölümde görüşüyoruz arkadaşlar. Çok sağ olun. Görüşürüz.
Bye.
Bye.
Пока-пока.
Bay bay.